Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Evet dostlar, bugün bir tane arkadaşımız bize e, bayağı bir sandık biriktirmiş ve çok değerli bir kardeşim bu. Videoda dedi açar mısın sandıkları dedi. Ben tabi dedim, memnuniyetle dedim. Bu arkadaşımız buz diyarının çıkmasını çok istiyor. Yani öyle araba, elbise hiçbir şey istemiyor. Diyor ki sadece bana buz diyarı çıksın. Vallahi ben dedim inşallah çıkar. Yani burada elli altı tane sandık görünüyor ama ona bakmayın. E, şimdi şuraya bakın, bin beş yüz doksan bir tane kupon biriktirmiş maşallah. Abi nasıl yaptım bunu ya? Ama dört sezondan beri biriktiriyormuş. Burada dört sezonun emeği yatıyor arkadaşlar. Yani helal olsun. Bunları birleştirelim şimdi. yüz elli dokuz tane sandık verdi bize. Yani toplamda iki yüz on beş tane klasik kupon sandığımız var. beş yüz kırk tane e, malzeme kupon sandığı varmış. Onu da birleştirdik. elli dört tane. yüz on üç tane oldu. E, yüz yetmiş yedi tane de premium sandık varmış. Onu da birleştirelim. Anlayacağınız kırk üç tane de premium oldu. Şimdi buradan bu kardeşimize sadece buz diyarı çıksın. Yeter diyoruz. Ve sandıklarımızı açmaya geçeceğiz. Şuramda arkadaşlar bir tane sivilce çıkmış. Gözünüze batmasın lütfen. <laughs> Yani geçmiyor abi. Kaç haftadan beri uğraşıyorum. Geçmiyor yani. Gidiyor, yenisi geliyor yerine. Oraya artık yuva yapmışlar ya. Böyle yağma artık bit mi ne bu, pire mi ne bu? <laughs> Evet, o zaman sandıkları açmaya başlayalım. Hadi bakalım. Önce hangisinden başlayayım? Klasik kupondan şu beş taneyi bir açalım. Ya inşallah bize buz diyarı çıkar ya. Vallahi çok istiyoruz ya. Bir taneyi açtık. Geç dedik. Şapka. Fena değil. Evet, ikinciyi açıyoruz. Hadi bakalım. Hop dedik, onu da geçtik. Güzel. Güzel, ikide iki. ikide <laughs> de çevirdik yani. Üçüncüyü açıyoruz bakalım. Hadi hop. Geç. Rally arabası. Ana. Baba baba. <laughs> Geç abi geç ya. Gümüş parçacık. Beşinciyi açıyoruz. Hop dedik. Tamam. Abi şimdi on tane bir yapıştırayım ben. İnşallah buz diyarı burada geliyor. Hadi bakalım. Totemimizi yaptık, bekliyoruz. Atacak atacak. Geç. Fena değil. Bir on daha yapıştıralım be. Geç dedik. Şu malzeme sandığını açalım mı? on tane açalım hadi. Hadi yapıştırdık. Kalıcı bir şey verir mi acaba? Geç dedik abi. Kalıcı bir şey bekliyoruz. Süreli istemiyoruz. Bıyığı ne yapalım abi? Bıyık zaten var bak. Aha. Yine bıyık süreli. Süreli. üç tane tek de açalım.
Aç. Geç dedik. Hadi bakalım hop. Ha, kalıcısını verdi. Ama sürekli bıyık veriyor. Başka bir şey yok mu burada? on tane gümüş parçacık. İyi, bıyıktan iyidir. Neyse bıyığımızı aldık. Bir onlu daha açalım hadi. Hadi bakalım. Yapıştır lan. Ne verdi? Bıyık. S K S. Süreli. Hepsi bunların. Neyse ben premium biraz merak ettim abi. Premium biraz kurcalayayım. Ee, burada on tane açtık mı garanti öge veriyor. otuz tane açtık mı da üçüncü garanti ögeyi veriyor. İlk başta bu onlu yapıştırıyorum. Hadi hayırlısı. O kırmızı ögelere verirsin artık bize bir oyun. yetmiş üç tane premium sandığımız var. Bir onluyu açtık. Bu da garanti olduğu için verdi yani. Değilse fiyaskoydu. Yengeç kafası diyor da ne yapalım bir yengeç kafası. Tek de açalım abi. Bir tane tek de açtık. Ne çıktı? Ayakkabı. otuz gümüş parçacık. Geç. Tamam, kapat. Bir onlu daha açıyorum. Hadi bakalım. Geç lan. Bak garanti ödül olduğu için U M P desen iyi. Güzel. Kötü bir şey çıkmadı yani. Anlayacağınız. Royal Pass da yükseliyor. Klasikten bir onlu daha açalım ya. Hadi bakalım. Şansımız bu sefer gülsün ve buz diyarı M dört yüz on altı çıksın. Çıktı mı? O şapkayı az önce vermiştin ama. Neden vermiyor ki? Onu da verdin az önce. Onu vermemiştin. Sağ ol. Bayağı iyi bir şey verdin. Of, şu tava da çok güzelmiş ya. Buz diyarı tava diyor. Buradan hiçbir şey vermiyorsun bize bu oyun. Hadi bir onlu daha açıyoruz. Hadi koçum benim. Yapıştırdık. Ne verdi? Oo, güzel bir Kar doksan sekiz skin'i verdi. Güzel. Kar doksan sekiz skin'i aldık bir tane. Hangisiymiş lan o? Bu değil, bu değil. M dört yüz on altıya yaklaşmışız ha. Oo, güzelmiş lan bu. Hadi be, lütfen şundan ver be. on tane tekli açalım mı? Bak şuraya geç diyeceğim şimdi. on tane tekli açacağız. Bakalım on tane tekte ne verecek. iki paraşüt. Güzel. dört oldu. beş oldu. altı oldu. yedi de bir elbise. sekiz, dokuz. Hep fiyasko.
Bir onlu açıyorum be. Görüyorsunuz. Ya bende hiç şans yok ya da oyun gıcıklığına kimseye vermiyor. Bilmiyorum. Bir onu daha açacağım. Hadi be lütfen bir M dört yüz on altı gönder bize. Abi onu kaçıncı kez vereceksin ya? Yazık ya. Emeklere yazık. Emekler akıp gidiyor bak ha. Buraya açıyoruz. Buradan da bir şey vermiyor. otuzuncuyu açıyoruz. Hadi bakalım. Şansımıza ne verecek? O ne? Paraşüt. O ne? Garanti ödül. Bak bu çanta güzelmiş lan. Vallahi çanta hoşuma gitti. Çanta hoşuma gitti abi. Çantayı sevdim. Bir onlu daha yapıştırdık bakalım premium'dan. Ne geliyor? Geç dedik. Onun başlığını da vermişti. Anlayacağınız premium'dan hiçbir şey atmadı. Evet, premium'u bitirdik. Şu malzeme sandığındaki doksan tane kuponu da açalım. Geç. Elbise. Süreli. Buradan pek bir şey vereceğini ben zannetmiyorum zaten. Onun garanti olanını versene. Süresiz olanını. Çok güzel olurdu. Şunu geç diyelim ya. Püh lan çanta çıktı diye sevinmiştim ha. Bak bunları verecek ha. Vermeyecek olsa böyle yapmaz. Kalıcı bir şey yok. Tekrar geç. Kalıcı bir şey atmıyor. Hadi bakalım bu sefer de geç demeyelim. Oo çanta iyiymiş de süreliymiş. iki yüz yetmiş altı. Şu üç yüz olsun, orayı da açalım hadi. üç yüz oldu. Geç. Kalıcı bir elbise verdi. Kalıcı olmayan bir tava. Şurayı açalım mı? Şuradan bir tane şu çantayı verir misin? Ya da şu çantayı. Hangisini verirsin? Onu vermiştin ama. Onu da vermiştin ama. Onu da vermiştin. Püh, yazıklar olsun kalıbına senin be. Ha orada da sandığımız var değil mi? Dur kötü şeyleri burada atalım. Mikropları, pislikleri burada atalım. Hadi onun kalıcısını ver be.
Son onlumuzu açıyoruz buradaki. La o paraşütü on kere verdim be. Yeter be, verme de. Başka bir şey ver. Ah lan o bir kalıcı olsaydı var ya. Üf. yirmi bin A G mi var? Yok artık, daha neler. Neyse onları biz kullanmayalım. Şurada e, kaç sandığımız kaldı? yüz otuz tane. Abi yüz otuz tane sandıktan bir tane. Ya ben kaç tane açtım ya? Bir tane buz diyarı ver artık. Hadi be. Vallahi merakla bekliyorum ha. Bir tane buggy deseni. Elbise. Bir onlu daha açtım. Don't kill me. Allah Allah. Bir sıkıntı mı var oyunda ya? Oyunda bir sıkıntı var ha. Buz diyarını vermiyor. Abi bakıyorum ben. Yeni başlamış beş seviye on seviye kişilerde buz diyarı oluyor. Nasıl oluyor? Dur bir çık gir yapalım abi ya. Bir çık gir yapalım. Evet bir çık gir yaptım. Bir daha deneyeceğim. Dur oğlum. Abi buz diyarı ver ya. Lütfen. Kaç sandım kalmış burada? yüz on tane. Hadi artık aç şu buz diyarını. Çık gir yaptık totem. Bir güzel bir elbise. Güzel bir çanta. Demek ki çık gir yapmak gerekiyormuş. Hadi bir on daha yapıştıralım be. Bu sefer hiç ellemeyeceğim. Belki buz diyarı şimdi gelecek. Bilmiyorum. Oo. Halcı seti güzel. Oo, bir pantolon. Oo, güzel bir kazak. Oo, kaska bak. Oo. Güzel. Bak burada güzel şeyler attı ha. Bak burada güzel şeyler attı. Hoşuma gitti. Gitmedi değil. Bir on daha yapıştıracağım. Çok güzel şeyler var burada. Ama ata ata dandik dandik şeyleri atıyor. Şunu verdi bir sadece. Üf, şuna bak lan. Lan kardeş ver lan. Allah rızası için ver ya, şunu ver. Bu sokaklar acıya kardeş olur. <laughs> Lan adam Royal Pass'ını yüzleyeceğiz neredeyse. Hala bir şey vermiyorsun. seksen tane kaldı. Nefesimi tuttum.
Püh. Boşuna nefesimi tuttum, nefesimi. Bir on tanesini tek de açalım mı? Açalım. Bir. İkinciyi açıyorum. Tabanca. Çanta. On. Anlayacağınız tekte de bir şey çıkmadı. Bir onlu açıyorum. Hadi, hadi oğlum, hadi, hadi. İnanıyoruz, gelecek. O buz diyarı buraya gelecek. Güzel bir kostüm verdi bu arada. Çok güzel, harika. Hadi. Son elli sandık. elli sandığa bir tane buz diyarı gelir. Bence öyle düşünüyorum ben. Gelir diye umuyorum. Arkamıza yaslandık, bekliyoruz abi. Ne yaparsan çıkmıyor kardeş ya. Vallahi Mehmet kardeşim görüyorsun, kendimi yırtıyorum çıksın diye. Her yol denedim, her yöntemi denedim. Çıkmıyor abi. Neyse biraz şöyle kardeşim bana dedi ki şu bendeki çantaya bakayım lan. Üf, güzelmiş lan. Şu da güzelmiş ama. Bendeki popülerliklerin hepsini kendine atabilirsin dedi. Tamam mı? Hepsini şimdi kendime atacağım. Kardeşim ya. Cansın sen. Benim popülerlikte bir numaraya oturabilir misin ki? Bu da benim hesabım arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz benim hesabı da. Şöyle bir yapıştıralım abi. Adam kral ya. Kaç? dokuz tane varmış bak. Bak. Gönder. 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 Gelsin. Düşman gönder. Gelsin. <laughs> Reş, reş. Hadi bakalım. Oğlum Mehmet ne yapıyorsun lan? Doldurdun lan benim popülerliğimi. Bir numara olursam var ya. dokuz tane nazar boncuğu. Evet. Damadın annesinin dokuz tane nazar boncuğu geldi. Şimdi gelinin gelinin annesinin on sekiz tane Noel Baba kutlaması. yirmi dört tane iki bin yirmi bir kutlaması geliyor. Gelinin abisinden. Gelinin ailesi bayağı bonkör çıktı ya. Bir tane gülücük geliyor. Aha bu neymiş lan? Valla Mehmet her şeyi atıyorum kardeşim. At dedin atıyorum. Helal et.
Aha bunları atmıyor lan. Bak durdurdu, gördün mü atmayı. yetmiş beş tane motor. Size hiç yetmiş beş tane motor atan oldu mu? Aa, günlük sınır elliymiş. elli tane motor gidiyor art dokuz Osman'a. Hop. Niye öyle diyor ya? Neyse atamadık. <laughs> Memo atamadık. Neyse şu sandıkların ya. İki tane de arkadaşımın materyali var ya. Malzemesi. Hadi lan. Ver lan buz diyarını. Allah rızası için ver artık. Hadi. Çocuğun yüzünü bir güldürelim be. Kask. Güzel. Bir tane dandirik şey. Abi ne yapmam lazım ya? Bunun bir taktiği var mı? Bu M dört yüz on altıyı çıkartmanın bir taktiği var mı? Yani hadi M dört yüz on altıyı geçtim. Bak şuradaki elbiselerim var ya, hiçbirisini vermiyor. Bir şu falcı setini verdi ya. Bak bu kadar güzel çanta var, araba var. Silah var. Şu elbiselere zaten derman yetmez. Abi hiçbirisini vermiyor ya. Anlamadığım konu yani otuz sandık kaldı. Gerçekten tuhaf, ilginç. Hiçbir şey vermedi daha şimdiye kadar. Ufak tefek şeyler verdi güzel ama istediğimiz hedefimize ulaşamadık. Verdiğin şeyleri verip durma ya. Başka bir şey vermez misin sen arkadaş? Ulan bu oyun bu sandıkların ücretsiz toplandığını biliyordu. Acaba o yüzden mi vermiyor ki? U C'li olsa verir miydi? Neyse bir on tane tekte açacağım yine. Buggy verdi. Var ama o bizde. İkinci elbise lan, aynı şeyleri verip durma ya. Lanet gelsin ya. Yedinciyi açıyoruz. At buz diyarını. Abi son on sandık. Mehmet'imin yüzü gülsün be. Ver lan. Açtım. Aman. Tövbe yarabbi ya Resulallah. Kar doksan sekiz verdi. M dört yüz on altı vermedi ya. beş bin tane gümüş parçacık oldu. Kuzgun setinden açalım mı? Hadi açalım. on tane. Bak gümüş parçacığa yine bir şey vermeyecek. İyi bak. Bedava veriyoruz ya. Çakallar.
Kanlı kuzgun seti geliyor mu? Allah seni kahretmesin. Yeniden aç lan. İkinciyi açtık. Kanlı kuzgun seti çeviriyoruz. Evet. Baya büyük bir nimet. Abi niye hep abi bu sarı şeyde dönüp duruyor ya? Şurayı tıklıyoruz. Bak bunu tıklamıyoruz. Bunu tıklamıyoruz. Bunu tıkla bunu bunu tıklıyoruz. Tamam diyoruz. Çevirdik. Geç diyelim. Geç demeyelim. Deyince iyi şeyler vermiyor. Geliyor geliyor bir tane paracıkla duruyor ya. Bu ne ne biçim dandirik bir şey ya. Beşinciyi açıyoruz. Hadi bakalım. Benim bu kanlı kuzguna çok param gitti ya. Aha. Allah senin belanı versin oyun ya. Lanet olsun sana ya. Şerefsiz çakal kanı bozuk. Vereceğim bir zırh ya bir çanta verdi. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. O kadar dandik bir lanet ki bu. Yani kaç yüz tane sandık açtım. Hiçbir şey çıkmadı. Yani ne çıktı? Bir şu çanta çıktı güzel olarak. Bir de o falcı seti çıktı. Geri kalanlar hep fiyaskoydu yani. Bayağı zorlaştırmışlar herhalde ya çıkmasını. Yani ya da benim şansım yok. Hiç bilmiyorum ama benim şansım olmadığını düşünmüyorum. Yani şansım var benim ama oyun bir şey vermiyor. Herkes aynısını yapıyor bence. Artık iyice zorlaştırmışlar. Mesela buz diyarı çıkartmayı yüzde yirmi ise yüzde beşe düşürmüşler. Abi çıkmıyor. iki yüz elli üç yüz tane klasik sandık açtım. Sonucu görüyorsunuz. Fiyasko. Neyse arkadaşlar buradan Mehmet kardeşime çok teşekkür ediyorum. I D'sini de şöyle size göstereyim. Çok değerli ve kıymetli bir kardeşimdir. Yani gerçekten seviyorum ya ben Mehmet'i. Mehmet kardeşim Allah razı olsun. İnşallah kardeşim buz diyarda bir gün çıkar. Yani çok istedim çıkmasını ama çıkmadı. I D'si burada yazıyor arkadaşlar. Eklemek isteyen ekleyebilir. Popülerlik atarsanız o da size atar. <laughs> Sağ ol Mehmet'im. Hakkını helal et kardeşim. Bir şey çıkaramadım ama. Evet arkadaşlar videomuzun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki buradasınız. Bugüne kadar beni yalnız bırakmadınız. Sağ olun, var olun. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Sonraki videolarda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kapat.